Arkadaşlar herkese selam. Ee, her zaman olduğu gibi yine bir halinizi hatırınızı sorarak başlayacağım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ee, hastalık olmasın da gerisi bir şekilde hallediliyor. En önemli şey sağlığımız diye düşünüyorum. Ee, para pul da bir yere kadar ama yani insanın bir başı ağrısa biliyorsunuz e, bütün hayatı ona kitlenip kalıyor. Bir diş ağrısı bile e, hayatımızı zehir etmeye yetiyor. Onun için her şeyin başı sağlık. E, herkese önce sağlıklı günler diliyorum. Arkadaşlar bugün bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çekilmiş, bin dokuz yüz seksende gösterime girmiş İsyan filmini anlatacağım biraz. Ee, İsyan filminin müziklerinde biliyorsunuz e, bir ara Eurovision şarkı yarışmasına e, şarkıcı gönderirdik daha geçmiş zamanlarda. Orada halk tarafından birinci seçilmiş ama jüri tarafından birinci seçilmediği için gidemeyen Ali Rıza Binboğa vardı. Ee, Yarınlar Bizim diye bir şarkısı vardı. Ee, o yapmış müziğini İsyan filminin. Ee, gayet de güzeldi bana sorarsanız. Film Adıyaman'ın Kahta ilçesinin Narince köyünde çekilmiş. Ee, yetmiş dokuz senesinde de orası e, epeyce e, dışarıda kalmış. E, şöyle söyleyeyim, hayatların çok zor geçtiği bir köy. Gerçekte de öyle. E, filmle birbirine birebir örtüşüyor. Filmin konusu da zaten orada geçim sıkıntıları ve insanların çektikleri. İsyan filminde Kadir İnanır, Melike Zobu, Erol Taş, Reha Yurdakul, İhsan Yüce, Güler Ökten gibi usta oyuncuların rol aldığı bir film. Kadir İnanır da bu tür filmlere fiziğiyle, tipiyle, konuşma karakteriyle çok uymuş bu filmde. E zaten bu tür filmleri çok iyi çekiyor kendisi, çok iyi oynuyor. Filmin konusu aslında Türkiye'nin kanayan yarası. Töreler. Bu törelerin ne olduğunu üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz.
Ve bir türlü hala da iki bin yirmi dört senesine gelmemize rağmen hala da bu törelerden e, insanların çektiği çok şeyler var. Arkadaşlar, filmin konusu yedi köyün ağası Erol Taş hayatını kaçağa insan göndererek sağlayan ve ağalık yapan bir adamı canlandırıyor. Köylüden isteyenleri, seçtiklerini kaçağa gönderiyor. Onlara bir miktar para veriyor. Gerisini de cebine koyuyor. E, ağalık sistemini biliyorsunuz zaten. Fazla anlatmama gerek yok. İnsanlar da buna gitmek zorunda. Çünkü e, o kırsalda e, bir yağmur yağmadığı zaman ne ekinden bir şey alabiliyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz, ne karnınızı doyurabiliyorsunuz. E burada yapılacak bir tek şey kalıyor, o da kaçakçılık. Ama kolay bir şey değil tabii. Mayın tarlalarından geçiyorlar ve belki her iki üç geçişten bir tanesinde birisi maalesef ölüyor. Bir gün Kadir İnanır'ın babasını çağırıyor ağa. Tam hazırlanıp giderken Kadir İnanır önüne çıkıyor. Baba gitme, seni kaçağa gönderecek, canından olursun falan gibi şeyler söylese de babası bunu dinlemiyor. Dinlemeyince de oğlu ona bir sürü şey söylüyor ağayla ilgili. E tabi e, bu düzende yetişmiş bir e, köylünün de ağaya laf söyletmesi söz konusu bile değil. Oğlunu dövüyor. Yani üstüne basıp çiğneyip geçip gidiyor. Ağa da onu kaçağa gönderiyor. Maalesef kaçakta hayatını kaybediyor. Tabii Kadir İnanır buna çok içerliyor. Gitme dediği halde gittiği için ve babasının öldüğü için müthiş üzgün. Zaten bu sisteme karşı birisi. Bir de işin enteresan tarafı. Kaçağa gidip birisi öldüğü zaman getirip köyün orta yerine e, yatırıyorlar. Jandarma geliyor. Herkese soruyor bunu tanıyor musunuz diye. E, hiç kimse ölüsüne sahip çıkamıyor. Hiç kimse tanımadığını söylüyor. Aslında jandarma işin farkında ama yapacağı bir şey yok. Neden böyle yapıyorlar? Çünkü ağa jandarmaya diyor ki benim köyümden hiçbir tanesinde kaçakçılık işi olmaz. Kaçağa giden olmaz diyor. Eğer birisi çıkıp da orada bunu tanıyoruz evet bu köyden deseler töre bozulacak. Ağanın da işi bozulacak. O da tabii onun işine gelmiyor.
Bu arada da Kadir İnanır köyün fakir ailesi, zaten bütün aileler fakir aşağı yukarı ama en fakir ailelerinden birinde e, topal bir adam İhsan Yüce oynuyor. Onun kızına aşık. Arada bir buluşuyorlar. Bu böyle devam ederken tabii hep illa bir şey çıkacak karşılarına. Ee, bir de ağanın oğlu var. Ağanın oğluna da ağa çok yalvarıyor evlen diye. Bu evlenmiyor. Ağa da bunun sebebini anlayamıyor. Ya evlen diyoruz evlenmiyorsun falan diye söyleniyor. Bir gün ağanın oğlu e, Kadir İnanır'la Melike Zobu'yu samanlıkta buluştuklarında gözetliyor ve kıza göz koyuyor. Hemen koşuyor gidiyor, diyor ki babasına, tamam baba ben kabul ettim, evleneceğim. Babası da şaşırıyor. Kim bu diyor, işte falanca. Hemen atına atlıyor, ağa gidiyor ee, köylünün evine. E tabi onlar ağayı görünce şaşırıyorlar. Tabi ağaya hayır biz kızımızı vermiyoruz diyecek halleri yok. Zaten e, çok kötü durumdalar. E, aç ve sefil bir durumdalar. Evde üç tane küçük çocuk var. E, yetişmiş o kız var. E, kadın, kocası, e, kocası zaten topal. Yani e, on, o kızı verirlerse ağaya kendilerini kurtaracaklarını biliyorlar. Dolayısıyla da bırakın karşı, zaten karşı gelemezler töreye göre. Memnun oluyorlar, verdik diyorlar. Ama hemen koşuyor tabii Melike Zobu Apo'ya, yani Kadir İnanır'a. Apo diyor beni ağanın oğlu istiyor. Ee, durum felaket. Tabii Apo çok üzülüyor ama ya diyor ben bir garip adamım. Yani ağa istemiş oğluna, yapacağım ne yapabilirim diyor, onu bilmiyorum diyor. Üzülüyor, düşünüyor. Ama diyor burada diyor e, sen söyle ne yapalım diyor. Kız da diyor ki yani sen nasıl böyle yaparsın diyor. Biz evleneceğiz. Ben ona gideceğime kendimi öldürürüm falan filan. Apo da diyor ki o zaman diyor kaçalım. Kabul ediyor musun? Ediyorum diyor. Sözleşiyorlar. Akşam kaçmak için. E, Apo gidiyor köprünün başında bekliyor gelecek diye. E, kız yani Melike Zobu tam evden çıkarken anası, babası, dedesi kör köşede oturuyor zaten. E, gidiyorsan kapı orada diyor babası. Ama diyor sen gittiğin zaman diyor bu çocuklar ne olacak diyor, bu ufacık çocuklar, onları gösteriyor. E, biz diyor ne olacağız? Yani bu çocukların diyor boğazından bir parça et girer, bir sıcak yemek girer. Sen onunla evlenirsen. Ama sen bunları bu söylediklerime rağmen çekip gidiyorsan diyor, işte kapı orada, git diyor. E bu durumda insan ne yapar? Ee, Kendini feda etmek zorunda kalıyor. Gitmiyor. Apo da beklediğinden kalıyor. Ertesi gün Apo'nun yanına gidiyor. Apo onu biraz tartaklıyor falan. Sonra yine oturup konuşuyorlar. Apo diyor ki peki ben diyor babana para versem, o diyor acaba e, parayı alsa sen benimle o zaman kaçar mısın diyor, biraz rahat etseler. E, Melike Zobu tabii kaçarım diyor. Ama para nereden bulunacak? Bu sefer Apo bir kurnazlık yapıyor. Gidiyor ağadan özür diliyor. Ee, ben diyor hata yaptım. Ee, sana karşı diyor iyi davranmadım. Sen bizim ağamızsın. Babamın da diyor öldüğü zaman diyor cesedini söyledim benim babam diye. Töreye de karşı geldim. Ama beni affet diyor, sen ağasın diyor. Beni diyor kaçağa gönder diyor. Bu tabi ağanın da hoşuna gidiyor Erol Taş'ın. Aferin diyor, sen akıllanmışsın falan. Tamam diyor, kaçağa gideceksin, affettim seni diyor. Tam Apo kapıdan çıkarken e, ağanın oğlu giriyor. Onu görünce ne işi var bu herifin burada diyor. Diyorlar ki işte kaçağa gitmek için. Ha diyor, ben anladım. O diyor kaçmak için para lazım. Onun için kaçağa gidiyor. Ben ona sorarım diyor. Velhasıl o gece üç kişi kaçağa gidiyorlar. Mayınlara da yakalanmadan sağ salim dönerlerken o gittiği iki arkadaşından biri Apo'yu vuruyor. İki tane kurşun sıkıyor, öldü diyor, bırakıyor. Hemen koşuyor, geliyor. Ee, Melike Zobu'ya da işte başın sağ olsun Apo'yu kaybettik. Jandarma vurdu diyor. Bu da diyor poşusu diyor, çıkartıyor, veriyor. Hemen de oradan koşarak gidiyor. Ağanın oğluna diyor ki işi bitirdim, öldü mü diyor, öldü diyor. Alıyor iki tane altını, kaybolup gidiyor. Fakat e, Apo yatarken oradan geçen bir atlı bunu buluyor, atına koyuyor ve götürüyor. Daha ölmemiş. Bu arada Apo'nun yokluğundan istifade ediyor tabii ağanın oğlu. Hemen düğünü yapıyorlar. Düğünü yapıyorlar. Gerdek gecesi odaya giriyorlar. Ama işte her şey ortaya çıkıyor orada. Ee, kendi erkekliğiyle ilgili bir sorunu var. Dolayısıyla o da onu hırçınlaştırıyor. Melike Zobu'yu güzelce bir dövüyor. Ondan sonra da babasının odasına gidiyor. Diyor ki baba ben mahvoldum. Bunu millet duyarsa yandık, bittik. Ben nasıl yaşarım? Ağlıyor, zırlıyor. Babası da tabii ağa hemen bir formül buluyor. Formül de şu. Ee, sen diyor hiç sesini çıkarma. Yarın diyor kızın ellerini bağla, atının terkisine at veya iple bağla, götür diyor babasının evinin önüne at. Kızınız kız değil.
Ve bunun da diyor cezası ölümdür. Cenaze namazı bile kılınmayacak. Sen rahat ol oğlum diyor. Ve böyle bir e, şerefsizlik yapıyorlar. Kızı götürüp babasının kapısına atıyorlar. Kız babasına ne kadar anlattıysa da, babası ona ne kadar inandıysa da, dedim ya baştan, töre çekiyor silah, kızını öldürüyor. Bu arada Apo, Apo'yu tedavi edenler onu ayağa kaldırıyorlar. Gayet güçlü ve kuvvetli bir şekilde Apo köyüne dönüyor. Döner dönmez de onu vuranı yakalıyor önce. O vuranı da Nizam e, Ergüden miydi? O oynamış. O dayağı yemeye başlayınca her şeyi anlatıyor. Diyor ki durum böyle böyle. Hemen kızın babasının evine gidiyor. Bunu nasıl yaparsın? O kız temiz bir kızdı diye söyleniyor. Bağırıyor, çağırıyor. Oradan gidiyor mezarlığa. Kızı çıkartıyor cesedini, sırtına vuruyor. İlçedeki hükümet tabibine götürüyor ve bunun kızlık kontrolünü yaptırıyor. Ve temiz raporunu alıp eline getirip köyün ortasında camide herkese anlatıyor, okutuyor. Herkes artık ona inanıyorlar. Cenaze namazı kılınıyor, kızı defnediyorlar. Ondan sonra tabii e, yapılması gereken bir şey kalıyor. O da ağa ve oğlundan bunun intikamını almak. Gidiyor ağanın oğlunu bir alem yaparlarken yakalıyor. Onu aynı kıza yaptığı gibi atın arkasına bağlayıp sürüyerek köyün ortasında önce bir rezil ediyor. Ondan sonra da mayınlı tarlanın içerisine tekmeyi vurup atıyor. Ayaklarına da kurşunu sıkıyor. Hadi diyor buradan kurtul. O arada ağa bunu duyuyor. Atına atlayıp geliyor. E, köylüye siz niye duruyorsunuz? Alın bu paraları, vurun bunu falan diyor. Ama köylü artık e, töre möre dinlemiyor artık. Herkes her şeyin farkında. Ve kimse yardım etmiyor. Orada Apo'nun söylediği güzel sözler var tabii. Velhasıl neticede kendi oğlu ağanın ve yalvarıyor ona. Baba gel buraya, buraya gir kurtar beni diye. En sonunda bakıyor ki çare yok. Oğlum geliyorum diyor. Mayınlı tarlaya girer girmez mayın patlıyor. Kendi bir yerde ölüp kalıyor. Oğlu orada kan kaybından, yediği kurşunlardan ölüp kalıyor. Ve film burada bitiyor. Filmin iki adı var gibi. İsyan Apo. Yani Kadir İnanır'ın adı Apo. Bu arada söylemeyi unuttum. Yönetmen Orhan Aksoy, senarist Sadık Şendil'di. Şimdi bu filmle ilgili konuşacak çok şey var.
Töre ve bu töreye uygun yapılan şeyler ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Şimdi e, bizim yaşadığımız bölgede, ben aslında olayı bölge bölge düşünüyorum. Yani doğu batı gibi. Yani şimdi burada büyük şehirlerin çoğunda biraz eğitim görmüş, okumuş, mürekkep yalamış bir insana kendi kızını o şekilde kolay kolay öldürtemezsin bir. Bizim dinimiz öyle olmadığı halde günahkar diye cenaze namazı bile kılınmadan, tabuta bile koymadan bir toprağın üstüne kazıp da içine atıp üstünü kapatamazsın. Bu töreler gerçekten çok kötü. Hiç dinlemeden, anlamadan hemen birisini infaz etmek hiç öyle kolay bir şey değil. Yani hangisine, e, neresinden elinize alırsanız alın, filmde müthiş bir konu işlenmiş aslında. Yani bu kadar gerçek hayatta o kadar çok şey oluyor ki hala da oluyor. Yani bu iki bin yirmi dört senesinde de oluyor. Bundan insanlarımızın bir an önce kurtulması lazım. Ama nasıl? Bunun bir tek şartı var, o da eğitim. Eğitim dışında başka türlü bir şeyi anlatamazsın kimseye. Eğitim sisteminin o yüzden çok güzel tıkır tıkır işlemesi lazım ve herkese ulaşması lazım. Bazı köylerde hala okul yok. Bazı mezralarda okulu bırak, hiçbir şey yok. Devletin buralar el atıp buradaki insanları eğitmesi lazım. Ama bizim siyasi sistemimizde bilmemek galiba daha iyi oluyor. İşlerine geliyor siyasilerin ve böyle oluyor maalesef. Ne törenin önüne geçebiliyorsunuz, ne bu tür şeylerin önüne geçebiliyorsunuz. Tek şart eğitim. Aynı zamanda filmde görsel olarak da güzel şeyler görüyoruz. Yani oradaki insanların ne şartlarda, hangi evlerde, hangi yollarda yaşadığını, e, sularını, ekmeklerini, gıdaları nasıl temin ettikleri, nasıl aldıklarını, bunları da görüyorsunuz. Üzülüyor insan tabii bunları gördükçe. Ama dediğim gibi buna devletin ağırlık vermesi lazım. Eğitimi yayması lazım. Eskiden olduğu gibi köy enstitülerinin olması gerekir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı söylüyorum? Aynı fikirde miyiz, değil miyiz? Siz de bunu bir düşünün. Ama bu töreydi, ağalık sistemiydi. Bunların bir an önce bu yüzyılda ortadan kaybolması gerekir diye düşünüyorum. Bunu hortlatan da, yıkacak olan da yine insanlardır. Ama bir şartla insanlardır. Eğitim seviyesi yüksek insanlar. Yani herkes başını önüne eğerse hiçbir şeyi beceremeyiz, hiçbir şeyi de yapamayız. Film bu yüzden üzerinde düşünülmesi, konuşulması gereken bir film. Ben filmi anlattım bıdı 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 işte o öyle yapmış, bu böyle yapmış falan diye ama öyle değil. Film çok şeyler anlatıyordu. Onun için bu filmi seçtim. Baktığım filmler arasından. Ee, iyi de yaptığımı düşünüyorum. Bunların artık bir an önce bitmesi lazım. Hep böyle bir tane kahraman çıkıp da o köylüyü toplayıp inandırıp peşinden sürükleyecek gibi bir şeyi de her zaman bulamayız o kahramanı da. Kahramanlar çok e, yüzyılda bir gelen insanlardır. Bu arada öyle bir kahramanın geleceğini düşünmüyorum. Bunu kendimiz yapacağız. Nasıl yapacağız? Eğitimle, öğretimle bunu düzelteceğiz diye düşünüyorum. E, hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. E, bir dahaki e, film değerlendirmemizde görüşmek üzere.